Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Tüm püf noktalarıyla beraber ayva reçeli tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Ayvaları yıkadım, bu şekilde hazırladım. Ardından kabuklarını soyuyorum. Ben bu şekilde bir aparat kullanarak kabuklarını çok kolay bir şekilde soydum. Dilerseniz bıçakla da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ayvaların kabuklarının tamamını bu şekilde soydum ve hazırladım. Ardından ortadan ikiye kesiyorum. İçerisini temizliyorum. Çekirdeklerini de bir kenara alıyorum. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra doğrama işlemine geçiyorum. Ayvaları ince ince doğruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Ayvaları doğradıktan sonra uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Ayvaların tamamını doğrayıp tencereye aldıktan sonra ayırmış olduğum çekirdekleri de ayvaların üzerine alıyorum. Daha sonra şekerini ilave ediyorum. Ben toplamda 3 su bardağı şeker kullandım. Şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz çoğaltıp dilerseniz azaltabilirsiniz. Daha sonra bir kaşık yardımıyla ayvayla şekeri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ağzını kapatıyorum. Bir gece boyunca bu şekilde bekletmeye bırakıyorum. Bir gecenin ardından tekrar kapağını açıp karıştırıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde suyu çıkmış. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ardından ocağa alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra üzerindeki oluşan köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Kaynadıkça köpüklerini aldım. Ardından üzerine bir çay kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Daha köpük olmaması için. Tereyağını da aldıktan sonra tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Buzdolabından çıkarttığım tabağa içerisine bir yemek kaşığı reçel suyundan alıyorum. Kıvamını bu şekilde ayarlıyorum. Reçelin kıvamını bu şekilde ayarlıyorum. Kıvamı bu şekilde olması yeterli olacaktır.
Kıvamını ayarladıktan sonra ocaktan alıyorum. Tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Sabah kahvaltılarınızı süsleyecek muhteşem bir ayva reçeli tarifi, umarım dener ve beğenirsiniz. Kavanozları doldurduktan sonra kapak gelecek kısımlarını bu şekilde bir peçete yardımıyla siliyorum. Ve daha sonra ağızlarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Ayva reçelimiz hazır. Ben sizlere kıvamının da ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.